Sen de mi Brutus? İhanetin en soğuk anıydı bu. Ve bir imparatorluğun kaderi o bıçakla değişti. Ama hikaye orada başlamadı. Veni, vidi, vici, geldim, gördüm, yendim. Bu söz Caesar'ın hayatının özeti. Roma'da doğdu. Zekası ve hırsıyla siyasetin karanlık sokaklarında yükseldi. Korsanlar onu kaçırdı, fidyeyi az buldu, alay etti. Serbest kaldı ve hepsini idam ettirdi. Pompey ve Crassus'la ittifak kurdu, konsül oldu. Ama onu ölümsüz yapan savaşlardı. Galya'da 8 yıl zafer üstüne zafer kazandı. "Ordunu dağıt" dediler. Ama o Rubicon'u geçti. İç savaş başladı. Kazandı. Kleopatra'yla birleşti, Roma'yı yeniden yazdı. Sonunda gücü ona ihaneti getirdi. Senatörler sırtından bıçakladı. Caesar öldü. Ama bir imparatorluk doğdu ve o isim tarihe kazındı. Videonun tamamını joylino.com'da izle. Bağlantı biyografi kısmında.